Yani o kadar enteresan olaylar geliyor ki başıma. Ee, beni birilerine tehdit ediyorlar. O kişi Sinan Ateş'in cinayetinden çıkıyor bir anda. Böyle bir şey olabilir mi ya? Sinan Ateş cinayetinde kiralık katilleri tutan adamla irtibat kuruluyor. Bu benim avukatım, bak senin de şöyle şöyle olacak deniyor. Siz hangi kafadasınız ya? Yani e, Süleyman Soylu'nun ismi kullanılıyor. Sen İçişleri Bakanı'nın ismini kullanarak insanları nasıl tehdit edersin? Sanki mahalle arkadaşın gibi. Öbür taraftan e, Büyük Birlik Partisi e, Başkanı'nı Mustafa Destici'nin adını kullanıyorsun. Dayım diyorsun. E sen Alevisin, adam Sünni. Yani mezhep ayrılığından söylemiyorum. Maalesef bunlar birbirini tutmuyor. Öbür taraftan Mübariz'i kullanıyor. Biliyorsunuz Azerbaycanlı iş adamı. Yani insanlar hangi kafayı yaşadıklarını vallahi anlamıyorum. Yemin ediyorum anlamıyorum. Ama bunlar tehlikeli.